Merhaba minik dostum. Bugün tüyleri yumuşacık, mırladıkça içimizi ısıtan bir arkadaşla tanışacağız. Bu sevimli dostumuzun adı tabii ki kedi. Kediler geceleri çok iyi görür. Bu yüzden harika avcılardır. Tüylerini temiz tutmak için günün çoğunu kendilerini yalamakla geçirirler. Patilerinin altında yumuşacık yastıklar vardır. Bu sayede sessizce yürürler. Kediler duygularını kuyruk hareketleriyle anlatır. Kediler yaramazlık yapmayı çok severler. Çünkü çok meraklıdırlar. Her şeyi keşfetmek isterler. Aslında tek istedikleri şey oyun oynamaktır. Ve tabii ki mırladıklarında mutlu olduklarını biliriz. Sen hiç kedilerin sesini bu kadar yakından duydun mu? Hadi şimdi onun tatlı miyavlamasını dinleyelim. Ne kadar sevimli bir canlı değil mi minik dostum? Unutmayalım ki her ses doğanın kalbinden gelen bir hikayedir.